Arkadaşlar merhaba. Bölüm beş, birinci dereceden denklemler test beşteyiz. ÖSYM tipi üç. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki kutular içerisinde bulunan her bir sayı solunda bulunan kutu içinde yazan sayının iki katının bir eksiğine eşittir. O zaman bunun iki katını aldık, bir eksiği. Bunun iki katını alalım. dört x eksi iki olur. bir eksiği, tamam, eksi iki ile eksi biri birleştirelim. Eksi üç. Bunun iki katını alalım. Şuraya yazıyorum. sekiz x eksi altı. Bir de bunun da bir eksiği, yani eksi yedi oldu. İşte yetmiş üçe eşitmiş. Eşittir yetmiş üç dedik. Karşıya atalım. sekiz x eşittir eksi yedi karşı artı yedi diye giderse yetmiş üç artı yediden seksen oldu. Her tarafı da sekize böldüğümüzde buradan x eşittir on elde edilir. İkinci soru. Aşağıda üç hedef tahtası ve bu hedef tahtalarına Aslı, Burak ve Cansu'nun x ile yani çarpı ile gösterilen noktalara yaptığı atışlar sonucunda aldığı puanlar gösterilmiştir. Puanlar şurada yazıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan bir şeyler bulmalıyız. Mesela kırmızı bölgeye A diyelim, beyaz bölgeye B diyelim, mavi bölgede C diyelim. Bir denklem oluşturalım. Şuraya yazalım. Aslı'nın aldığı puanlardan kırmızı bölgeye bir, mavi, e, beyaz bölgeye üç, yani üç B atış e, puan kazanmış. Buradan otuz dört elde etmiş. Burak'a bakalım. Beyaz bölgeye iki isabetli atışı var. Yani iki B, tam bunun altına mı yazsam? otuz dört. iki B artı iki de C'si var. Tamam, eşittir yirmi altı. Bir de Cansu'ya bakalım. iki A artı bir B, bir de C'si var. Eşittir otuz üç. Ne soruyor? Hedef tahtasının görüntüsü şekildeki gibi olan birinin aldığı puan kaçtır? Burada ne sormuş? Bir tane A'yı vurmuş. Bir tane B'yi vurmuş. İki tane de C. Bize bu soruluyor. Şimdi ilk gözüme kestirdiğim, burada herkes ikiye bölünebildiği için burada herkesi bir ikiye bölmek istiyorum. Şöyle yapalım. Bölü iki yaptığımızda B artı C eşittir on üç olur. Bak bak bak, B artı C on üç ise şurada B artı C gördüm. O zaman buraya on üç yazdığımızda başında da iki A var. Eşittir otuz üç. on üçü karşıya atarsam iki A eşittir yirmi. Her tarafı ikiye bölersem A'yı on bulduk. Harikayız. A'nın yerine on yazalım. Şimdi de onu karşıya attığımızda buraya yazıyorum. üç B eşittir yirmi dört. Her tarafı üçe bölersem B sekiz. Çok güzel. Neredeyiz? Şimdi C'yi bulalım. Nereden bulalım? Şuradan bulalım arkadaşlar. Bunu aldım. B'nin yerine sekiz yazdım. sekiz artı C eşittir on üç. sekizi karşıya attığımızda da buradan C eşittir beş gelir. Süper. Burada yerine yazalım. A on, B sekiz, C'yi de beş bulduk. iki çarpı beş dedik. Yani burası on sekiz yaptı. iki çarpı beş de on. Bunları da toplarsak yirmi sekiz puan elde edilir. Üçüncü soru. Aşağıda ön yüzeyi kare şeklinde olan bir duvarın önüne soluna ve sağına konulan özdeş mavi ve özdeş gri renkli küplerin farklı konumları ve bazı uzunluklar verilmiştir. Şimdi mavilere A dersem, grilere de B dersem, burada gördüğüm, buradan elde ettiğim denklem, şuraya yazıyorum. Niye ortadan başladım ben de bilmiyorum ama ortadan başladım. iki A artı iki B artı doksan eşittir duvarımız. D, duvara da D dedim mesela. D zaten çok işimiz yok ama şimdi göreceksiniz. Burada da gri renkli olanlara B demiştik. B'leri sayarsanız beş B artı yetmiş var. Yani aynı duvarın yüksekliği, buraya bakın eşitliyorum. beş B artı yetmişe eşit. Aynı duvar yine eşittir diyebiliriz. Üçlü eşitlik olur mu demeyin. İstediklerimizi birbirine eşitleyeceğiz. Buraya baktığımızda da A, kaç tane A var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi A. Aşağıya seksen inmişiz. yedi A eksi seksene eşit. Bunları ayrı ayrı yazalım arkadaşlar. Ya şimdi duvarın yüksekliğini soruyor. Kalsa da olur mu? Neyse, çok kararsızım bu soruda. Şu ikisini birbirine bir eşitleyelim. Bu ikisini birbirine eşitlerken kopyaladım, yapıştırdım. Şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. iki A eksi üç B eşittir eksi yirmi. Bir böyle bir denklemimiz var elimizde. Tamam. Şimdi bu ikisinden bir denklem elde edeceğim. Bunu kopyala yapıştır yaptım. Bunu bu tarafa atalım. Artı olsun en azından. yüz elli. Bunu bu tarafa atalım. yedi A eksi beş B. Bir de böyle bir denklem elde ettim. Şimdi bu ikisinden yok etme metodunu kullanarak A'yı B'yi bulmaya çalışalım artık. Yani öyle güzel denklemler ki şu an tek birini genişleterek yok edemiyorum. O zaman planım şu. B'leri yok etmeyi seçiyorum. Gözüme kestirdim. Bunu beş ile genişletirsem eksi on beş B. Bunu eksi üç ile genişletirsem artı on beş B olup birbirini götürecekler. Tamam, planımızı yaptık. Şimdi önce bunu beş ile genişletilmiş halini bir yazıyorum. on A eksi on beş B eşittir eksi yüz. Şimdi bunun harfli olanlarını sola, sayı olan kısmını sağa yazacağım. Ona göre ayarlayalım. Eksi üç ile genişletiyorum. Eksi yirmi bir A artı on beş B eksi üç ile yüz elliyi çarparsam da eksi dört yüz elli. Topluyorum taraf tarafa. B'leri yok ettim. Şükür. Eksi on bir A eşittir eksi beş yüz elli. Her tarafı eksi on bire bölersek A eşittir eksiler gittikten sonra beş yüz elli bölü on bir tam elli yapar. Çok güzel bir denklem seçelim şimdi. Yok, gerek yok. Hiç de gerek yok. <laughs> Niye biliyor musunuz? Hani duvarın yüksekliği aynı zamanda bu. Bu da duvarın yüksekliği, bu da duvarın yüksekliğiydi ya. Yani bunu kullanıyorum. Duvarın yüksekliği. Duvar yedi çarpı elli eksi seksen. yedi çarpı elli üç yüz elli yaptı. üç yüz elli eksi seksen de iki yüz yetmiş yapar. Duvarın yüksekliği iki yüz yetmiş santimetredir. Dördüncü soru. Bir miktar mercimek A kabına konulup tartıldığında tartı birinci şekildeki gibi görünüyor. Aynı miktarda mercimek B kabına konulup tartıldığında tartı ikinci şekildeki gibi görünüyor. A ve B kapları boş durumdayken tartıldığında tartı da üçüncü şekildeki gibi görünüyor. Şimdi A kabının bir ağırlığı var burada. A olsun. İçindeki mercimeğe de M diyelim, eşittir yedi yüz seksen.
Burada B kabının ağırlığı B olsun. İçindeki mercimek eşittir. Buradan da sekiz yüz on elde ediyoruz. Üçüncü şekilde de A kabı ve B kabının toplamı da beş yüz onmuş. Bize ne soruyor? Boş durumdaki B kabının kütlesi, yani B'yi soruyor. Böyle durumlarda içinde B içeren bu iki denklemi topluyorduk hatırlarsanız. Bu ikisini taraf tarafa topladığımızı varsayarsak şurada en alta yazıyorum. A artı iki B artı M eşittir bin üç yüz yirmi oldu. Şimdi A artı M'nin yerine de yedi yüz seksen yazarsak artı iki B eşittir bin üç yüz yirmi. Karşıya attığımızda iki B eşittir beş yüz kırk. Her tarafı da ikiye bölersek B eşittir iki yüz yetmiş çıktı. B kabının kütlesini de iki yüz yetmiş olarak bulduk. Beşinci soruya bakalım. Berkan ve Can aynı hizada yan yana durduklarında boy uzunluklarının farkı şekil birdeki gibi olmuştur. Berkan'ın boyu B, Can'ın boyu C olsun. Yani uzunlukları farkı dediği B eksi C'yi otuz olarak vermiş birinci şekil. Can bir taburenin üzerine çıkıp Berkan ile yan yana durduklarında yükseklikleri farkı şekil ikideki gibi oluyor. Şimdi artık burada tabure var. Tabureye de T diyelim. Baş harflerini veriyorum her seferinde. Yani C ile T'yi topladık. Berkan'ın boyunu çıkardık. Eşit olmalı yirmiye. Buna göre aynı tabureye Can yerine Berkan çıkıp Can ile yan yana dursalardı yükseklikleri farkı ne olurdu? O zaman Berkan tabureye çıktığında Berkan artı tabureden Can'ı çıkarmalıyız ve bize bunu soruyor. Şimdi bunu getirip bunun tam altına yazıyorum ve taraf tarafa toplayacağım arkadaşlar. Siz de bunu görmüş olmalısınız. Topladığımız zaman bakın B'ler, C'ler götürüyor. Tabure eşittir elli çıkıyor. Şimdi burada elli yazdığımızda ne kaldı? Bir tek B eksi C kaldı. E B eksi C de belli. otuz. Bu ikisine de otuz yazarsan otuz artı elliden cevabı seksen bulursun. Yani güzel bir soru. Altıncı soru. İrem'in kitabının boyu eninin iki katı uzunluğundadır. O zaman enine x dersem boyuna iki x demeliyim. İrem elindeki dikdörtgen biçimli kitap ayracının, kitap ayracını kitabının üzerine aşağıdaki gibi iki farklı şekilde koyuyor. Buna göre kitap ayracının boyu, kitap ayracının boyu A olsun mu? Ayraçtan gelsin A harfi. A artı sekiz birinci denkleme, birinci şekle göre A artı sekiz iki x'e eşit. Uzun kenarımıza eşit. İkinci şekilde A'dan iki çıkarırsam, yani şu kısım A eksi iki, bu da x'e eşit olmalı. A eksi iki eşittir x. Kitap ayracının boyunu, yani A'yı istediği için x'i yok etmeliyiz. X istemiyoruz. X'i yok etmek için ne yapalım? Bunu eksi iki ile çarparsam eksi iki x olsun. Artı iki x birbirini nötrlesin. Planım bu. Şimdi birincisini aynen yazdım. İkincisinde eksi iki a artı dört. Bununla bunu çarptım. Bununla bunu çarptım. Artı dört oldu. Bununla bunu çarptım. Eksi iki x taraf tarafa topladım. Hop bunlar gitti. O zaman bu eşitliğin sağ tarafına sıfır koymalısın. Eksi iki artı a, burası eksi a kaldı. Artı on iki. Bunu sağ tarafa atarsak on iki eşittir a oluyor. Yani kitap ayracının boyu on iki santim oluyor. Yedinci soru. Farklı renklerde ve farklı uzunluklarda bulunan üç farklı çubuğun ikişerli olarak aralarında boşluk kalmadan yan yana dizilmesiyle oluşan uzunluklar aşağıdaki gibidir. Tamam, mora M diyelim. Maviye de M demeyelim. Tam A, B, C diyelim. Vazgeçtik. <laughs> A, B, bu A, bu B, kırmızı da C olsun. Evet. Buradan denklemlerimizi yazalım. A artı B eşittir yüz yirmi, C artı A eşittir yüz otuz dört ve B artı C eşittir yüz on dört. Mavi renkli çubuğun uzunluğunun mor renkli çubuğun uzunluğuna oranı soruluyor. Mavi renkli çubuğun uzunluğu B, mor renkli çubuğun uzunluğu A, B'nin A'ya oranı sorulmuş. O zaman herkesi bulalım arkadaşlar. Herhangi ikisini topluyorum. Şu ikisini topladığımız zaman ne elde ettik? A artı B artı iki C eşittir iki yüz kırk sekiz oldu. Şimdi kırmızı rengi alayım. A artı B gördüğüm yere şuraya yüz yirmi yazdım. yüz yirmi artı iki C eşittir iki yüz kırk sekiz. yüz yirmiyi karşıya atarsam iki C eşittir yüz yirmi sekiz. Her tarafı ikiye böldüğümüzde C eşittir altmış dört. Şimdi C gördüğümüz yere altmış dört yazarak olayı çözeceğim. Ortadaki denklemi alırsam altmış dört artı A eşittir yüz otuz dört. Karşıya attığımızda buradan A eşittir yetmiş. Bunu aldığımızda burada C'nin yerine B artı C'nin yerine altmış dört yazdım eşittir yüz on dört. Karşıya attığımızda buradan B eşittir de elli geldi. Peki B'nin yerine elli, A'nın yerine yetmiş yazdık. Sıfırları attık. beş bölü yedi geldi. sekizinci soru T Y T iki bin yirmi dörtte çıkmış bir soru. Düz bir zemin üzerinde bulunan iki merdivenden dört eş basamaktan oluşan şekil birdeki merdivenin üçüncü basamağında ve beş eş basamaktan oluşan şekil ikideki merdivenin dördüncü basamağında bulunan kedilerin yerden yükseklikleri birbirine eşitmiş. Şöyle düşünelim. Bu merdivenin her bir basamağının yüksekliği x olsa bu kedinin yerden yüksekliği o zaman üç x olur. Bu merdivenin yerden yüksekliği y olsa o zaman bu kedinin yerden yüksekliği de dört y olur. Ve ikisi birbirine eşitmiş. Yani üç x eşittir dört y'ymiş. Devamına bakalım. Bu merdivenlerin her bir basamağının üst yüzeyleri zemine paralel, geç oraları dik falan. Bu iki mer- bu iki merdivenin en üstteki basamaklarının yerden yükseklikleri toplamı yüz yirmi dört. Yani burası dört x, burası beş y. Şuraya yazalım. dört x artı beş y de yüz yirmi dört. İki şekilde yapabilirsiniz. Birinci yol x eşittir dört k, y eşittir üç k diyerek ilerleyebilirsin. dört k, y eşittir üç k diye ilerleyip burada yerine yazabilirsin. dört çarpı dört k artı beş çarpı üç k eşittir yüz yirmi dört. Buradan on altı k artı on beş k eşittir yüz yirmi dört. Yani ne oldu? otuz bir k eşittir yüz yirmi dört. Her tarafı otuz bire bölersek k dört. Neyi sordu? Kedilerden birinin yerden yüksekliği. Kedilerden birinin yerden yüksekliği işte burası üç x. Kedi eşittir üç x. üç çarpı x'in yerine dört k koymuştuk. dört k. K'nın yerine de dört bulduk. üç çarpı dört çarpı dört yaptığımızda buradan kırk sekiz elde ediyoruz. Hadi bir de ikinci yol.
İkinci yolda da bunu kullanmadan yok etme metodunu kullanabilirsin. Nasıl? Şimdi üç x eksi dört y'yi sol tarafa atarsak şöyle eksi dört y eşittir sıfır. iki, yani iki tane denklem elde etmeye çalışıyorum kısaca. dört x artı beş y eşittir yüz yirmi dört. Buradan yok etme yolunu da seçebilirsin. Şimdi direkt yok edemiyoruz. Biraz genişletmemiz lazım. Mesela bunu beş ile genişletirsem burayı eksi yirmi y yaptım. Bunu dört ile genişlettim. Artı yirmi y yaptım. yirmileri yok edip x'ten yola çıkmayı düşünüyorum. Genişletelim. Hani bu yolu da görün istiyorum. on beş x eksi yirmi y eşittir sıfır. on altı x artı yirmi y eşittir dört yüz doksan altı. Topladığımız zaman bakın bunlar gitti. otuz bir x eşittir dört yüz doksan altı. Buradan x eşittir on altı gelirdi. X on altı ise kedilerden birinin yerden yüksekliği bakın üç x'ti. üç çarpı on altıdan yine kırk sekiz gelirdi. Hadi bir üçüncü yol daha isteyen olursa arkadaşlar hani bunu bulduk ya, bunu bulduysak işte her tarafı üçe böldüğünde, hadi bir daha yazayım göstereyim. Şöyle bölü üç bölü üç yaptığında x yerine dört y bölü üç yazabilirsin. İkinci denklemde götür x yerine dört y bölü üç yaz. Oradan da yürüyebilirsin. O da üçüncü bir yol olsun. Peki test beşi bitirdik. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.